Evet. Arkadaşlar, sanat etkinlikleri kapsamında düzenlemiş olduğumuz Murat Bilgin konserine hoş geldiniz. Şimdi e, konser afişini hazırladık. Murat Bilgin kim diyenler oldu.
Öyle mi hocam?
Neden? <laughs> Öyle.
Neden öyle oldu?
Neden? E, sanırım sadece derslere geliyoruz değil mi? Çok vakit geçirmiyoruz burada.
Evet hocam. Evet.
E, kendini ufak bir şekilde, kısa bir şekilde tanıtmak ister misin?
Ben Murat Bilgin, iki bin altıdan beri bu hastaneye üyeyim. O günden beri geliyorum, o günden beri sosyal faaliyetlere katılıyorum.
Evet, çok konserde yer aldı kendisi. Dediğim gibi işleri nedeniyle biraz da uzak bir yerde oturuyor.
Evet.
Ee, sadece görüşmelere e, ve derslerine katılıyor.
Evet.
Bundan sonra daha sık göreceğiz inşallah kendisini.
Derslere katılıyorum. İnşallah hocam göreceksiniz.
E, mikrofonu kendisine bırakıyorum.
Sağ olun hocam.
Size de keyifli dinlemeler.
İnşallah.
Tekrar bir ayar yapacağım. Kabloyu da şuraya çekelim. Enstrüman kablosunu da. Bu seni rahatsız eder mi?
Sağ olun. Etmez hocam.
Etmez.
Yok.
Harika. Hadi bakalım.
Gördün mü bak bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Gördün mü bak bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Yar ellerin nerede, ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle yar.
Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Teşekkür ederim, sağ olun. Kamyonlar kavun taşır, ben hep seni düşünürdüm. Kamyonlar kavun taşır, ben hep seni düşünürdüm. Niksar'da evimizde küçük bir kuş kadar ördüm. Niksar'da evimizde küçük bir kuş kadar ördüm. Artık bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Artık bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti.
Kamyonlar kavun taşır. İçimdeki şarkı bitti. Kamyonlar kavun taşır. İçimdeki şarkı bitti. Bravo. Herkese teşekkür ederim. Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı yeniden yazamam. Çaldığımı baştan çalamam. Bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım kurumasın. Coşup seven gönlümse durmasın. Dost birlik anılarım çağırmasın. Bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat param olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı. Bir umuttu yaşatan insanı. Aldım elime sazımı. Hey, ho, hey, ho. Hey. Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı yeniden yazamam. Çaldığımı baştan çalamam. Bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım kurumasın. Coşup seven gönlümse durmasın.
Dost bildik anılarım çağırmışsın, bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı. Bir umuttu yaşatan insanı, aldım elime sazımı. Hey ho, hey ho, hey ho, hey. Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Çok teşekkürler. Geceler boyu sesine uyandım, sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün ayrı dön. Saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün ayrı dön.
Dön istersen saydım, saydım, saydım her gün aynı dön. Ben isterken dön.
Evet, son parçamız. Evet, son parçamız.
Korkuyorum anne, al beni içine. Alışamadım anne, al beni yine. Büyüdüm anne, evler büyüdü. Büyüdü papuçlar, yollar büyüdü. Orduyu istiyorlar, savaş çıkar diyorlar. Silah veriyorlar anne, bana öldür diyorlar. Yat diyorlar anne, kal diyorlar. Beynimi yiyorlar anne, beynimi yiyorlar. Kapat televizyonu anne, seni de kandırıyorlar. Kapat televizyonu anne, seni de kandırıyorlar. Oyunu verme anne. Oyunu verme anne.
Oyuna gelme anne. Oyuna gelme anne. Çok teşekkür ederim herkese.
Murat, gitarı arkaya bırakalım istersen. Evet, yaklaşık üç aydır hazırlanıyoruz değil mi?
Üç aydır hazırlanıyorum.
Beğendiniz mi?
Çok güzel oldu.
Çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Ee, tekrarını umuyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Diğer e, arkadaşlarımızdan da bekliyoruz.
İnşallah.
E, etkinlikte bulunmak isteyen sunum, konser, planlanmış konserlerimiz var. Serdar Burak Görgü, Mehmet Akif Bey, Özlem Öztürk konserleri olacak yakında. Burada buluşacağız hep birlikte.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Murat'a.
Rica ederim hocam.
Sen de mi çıkacaksın
Şöyle
İnşallah.
Serdar abi?
günün e, anısına
Sen de mi?
Hocam ne gerek vardı?
beğeneceğini umduğumuz küçük bir hediyemiz var.
<laughs> Açayım mı?
Çikolata mı?
Açabilirsin. Çikolata mı?
Çok merak ediyorum içindeki.
Magnet de olabilir.
Magnet olabilir. Başka?
Bence de.
<laughs> O bir bir Beatles grubunun
Oo, herkes görsün, Beatles grubunun üyeleri.
Aa.
üyeleri. Baktıkça bugünü hatırlar, konseri hatırlar.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ellerine ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Çok güzeldi. Herkes bakabilir.
Magnet değil mi hocam?
Evet, onun gibi bir şey. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Sağ olun.
Hadi bakalım.
Çok sağ olun.